Evet, bu görmüş olduğunuz fırın yaklaşık üç buçuk ton kapasiteli. Görmüş olduğunuz gibi sağ ve solunda üçer tane, toplamda altı tane on bin kilokalorilik ısıtma aparatları mevcut. Gördüğünüz gibi tüm tesisatı paslanmaz boru ve izolasyonludur. Dört köşesinde görmüş olduğunuz gibi sirkülasyon fanları mevcuttur. Tavanda iki tane fan daha vardır. Bu fanlar ısınan havayı tekrar aşağıya itmek için kullanılır. Yapmış olduğumuz fırınlar gördüğünüz gibi tamamen paslanmaz çeliktir. üç yüz dört kalitedir. Tam otomatik bir fırındır. E, mevcut buhar ısıtma aparatına girer. İçerideki özel sistem sayesinde sıcak havaya dönüşür ve arkasındaki fan sıcak havayı dışarı üfler. Buhardan oluşan yoğunlaşan su buradan bypass vasıtasıyla kondansatör tarafından tekrar kazana geri gönderilir. Ap-, aparatlarımız önü seyyardır. Gördüğünüz gibi açıyı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Fırınımızda sucuk, pastırma ve kuru et de yapılabilir. Fırına buhar tesisatı, yani sadece çıplak buhar, natürel buhar tesisatı da ilave edildiğinde sucuk ve salamla haşlayabilirsiniz. Kullandığımız tüm materyal birinci sınıftır. Ee, gördüğünüz gibi bağlantı elemanları hepsi paslanmaz çelikten yapılmıştır. Ve bu iş için özel olarak dizayn edilmiştir. Ve son olarak dışarıda bir tane nem atma fanı bulunur. İçerideki sıcak mamulün oluşturduğu nem dışarı bu vasıtayla atılır. Bu da yapmış olduğumuz kavurma kazanı. İşte gördüğünüz gibi kavurma kazanımız